Evet arkadaşlar, hayırlı, bereketli, sağlıklı günler dileyerek dün pazardan gelirken dayanamadım arkadaşlar. O kadar güzel kokuyordu ki böyle çiçek açınca biraz yerlere de dökülüyor yapraklar, şeyler rüzgardan. Dayanamadım, biraz uç kısımlarından koparttım. Çok güzel kokusu var arkadaşlar. Ben çok severim. Dedim ben bunu biraz değerlendireyim. Biraz topladım geldim arkadaşlar. Şöyle şişeme küçüklerden şu şekilde atıp arkadaşlar. Ayrıca şu uzunlarından da biraz şöyle biraz da eve vazoya koyalım arkadaşlar. Mis gibi koksun. Bunu rahmetli oğlum anaokulundayken boyamıştı. Şimdi küçükleri şişeye atıp şu şekilde büyüklerden de biraz vazoya ayıralım. Şimdi arkadaşlar şişelerimi yarıya kadar doldurdum. Dilerseniz siz daha fazla da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Biraz da limon kokusu olsun istedim arkadaşlar. Şöyle birer tane küçük limonu da atalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki beyaz sirkeyi temizlik için kullanılıyor. Kendi yaptığımız sirkemiz de vardı paylaşımımızda. Normal sirkeyle de yapabilirsiniz tabii ki. Ben şimdi beyaz sirkeyi tercih ettim. Hani kokusu bunun olmadığı için, temizlik malzemesine kullanacağımız için. Şimdi 2 su bardağı bu şişemize, 2 su bardağı da bu şişeye ilave edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üzerlerine suyumuzu dolduralım. Biraz eksik olsun ki asitlenip taşmasın. Üzerine tülbent kapatalım arkadaşlar veya bir peçeteyle. Kapak kapatılırsa asitlenip aktırabileceğini düşünüyorum. Veya kapağı kapatırsak şu şekilde hafif kaynaşık bırakmamız lazım arkadaşlar. Bunu arkadaşlar hem mis gibi iğde kokusu, sirkeyle odamızın temizliği, ayrıca yüzey temizleyici olarak kullanabiliriz. Ve bir şişeye koyup oda kokusu olarak da tuvalete, banyoya da sıkabiliriz arkadaşlar. Şimdi üzerine sularımızı dolduralım.
Şimdi arkadaşlar üzerine de birer tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Şu şekilde tülbentimizi, aynı hatırlarsanız eğer takip edenler bilir arkadaşlar, elma sirkemizi de bu şekilde kurmuştuk. Arkadaşlar şimdi bunlar aslında yapımı çok kolay ama zaman alan bir tarif. Bu yüzden yaptıktan sonra bir sakin bir yere kaldırabiliriz. Bu şekilde uzun bir süre bekleyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir ay kadar beklettim arkadaşlar. Bakın şu şekilde böyle durdu. Arasına kapağını kapatıp çalkaladım. Şimdi süzelim arkadaşlar. Süzdükten sonra kullanımı hazırdır. İster viladayla yerleri silerken, ister toz alırken veya bir spreyli şişeye koyup oda spreyi olarak da kullanılabilir arkadaşlar. Bu şekilde şimdi kapağını açıp süzelim arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar uzun zamandır paylaşım yapamıyorum. Aslında çekilmiş videolarım var ama bilgisayarımda sıkıntı olduğu için hazırlayamadım. Buradan da herkesten de özür diliyorum. Desteklerinizi, yorumlarınızı, izleme sayımı da çoğaltırsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Mis gibi iğde kokusu arkadaşlar. İğde çiçeğinin kokusu. Şimdi süzdüğüm yerde ortaya çok güzel bir koku yayıldı. Doğal kokusuyla birlikte temizlik malzemesi arkadaşlar.